Güzel yani.
O da doğru da.
Şimdi Legendary şansımı bunu harcamış oluyorum.
Ben alan taramak için bu arada Pathfinder aldım ama hiç alan taramadım şimdiye kadar olaya dalıp.
Görev mi var?
Bu arada benim beta tester oluşum da şey değil, torpil falan değil ha.
Hı. Sunucudasın diye vermediler mi?
Yok canım. Ben şey oldum diye, staff oldum diye falan vermediler.
Bilmiyorum.
Vereceklerdi. İstemedim. Çünkü biliyorum ki sunucuda benim kadar oyunu seven ve bekleyen gerçekten binlerce, on binlerce insan var. Ayrılmış olan falan. Onların kanına girmek istemedim. Gelecek eleştirilerin de farkındaydım. O yüzden hakkımla kazanmak istedim ve sunucuda bizim yaptığımız bir yere bir etkinlik, bazı etkinlikler vardı işte. Atıyorum sunucuda oyundaki eski bir silahın görselini atıp bunun adını bilen beta tester'lı kazanacak falan gibi şeyler yapıyorduk.
Buraya birileri indi.
Yani ne bileyim sunucuya en fazla
Burada adam var.
bekle dur fightlayalım o zaman anlatırım. Burada da adam var İgil hemen altımda.
Çok ses var. Sana doğru geliyorum.
Önümde. 35 vurdum.
Geliyorum.
Biraz attı. 38 vurdum.
50 50 vurdum. Çok low.
Düşürdüm.
Dokunsan düşer.
Düştü düştü.
Helal. Yanlışlıkla zehire değdim.
Wingman'im var ama Allah kahretsin o zaman.
Dur dur.
Yakıyorum.
G7 görevim vardı. O da iyi. Arkadaşı da var bunun burada.
Var var. Ulti Accelerant'ım var benim bu arada.
Açtım.
Bir daha açarsın.
At bana.
Attım buraya. <clears throat> Bir geliyor.
Hı hı.
Hı hı.
Yaklaşmaya devam ediyor kişi.
Şeyini basıyorum. Üst katta mı acaba ya?
Mümkün.
Da yok. Aşağı git, aşağı git, aşağı git, aşağıda, aşağıda.
Arkadaşım banner'ını alacak.
Pus. Yukarıdan geliyor.
Burada lan, burada hemen yanımda. Bomba çekti. Rockstar.
Aç sıkalım, ben görmedim ama. Kim dersen
Önünde.
kırdım.
Düşürdü beni. Öldürürsün onu İgil. Oğlum 3 seviye shield'ım var herifin etine sıkıyor olman lazım şu an.
Hmm,
Helal, gel al beni.
okey.
Bas da shield'ını. Hı. Sunucuda işte bir takım etkinlikler yapıyorduk. Ben de bir ay içinde sunucuya en fazla kişi davet eden beta tester olacaktı. O zaman bir ayda 70 kişi mi ne çağırmıştım ve oradan kazanmıştım. Yani gidip sırf şeyim diye, modum diye babamın hayrına almadım beta testerlığı. Hak ettim yani.
Hı hı. Bak, bak skin'e.
Güzel skin ya. Eline sağlık.
Oyun içi çok kötü gözüküyor ya.
Eline sağlık ne lan?
Kırmızıydı bu. Ben kullanmayı mı şey yaptım? Dur pardon, boyamadım doğru.
Sen acaba heriften falan mı aldın?
Al al al.
Ha. Oo, diğeri de bayağı güzeldi bu arada.
Let's keep winning. Great. Already inside the ring.
Hold on, I need to heal.
Benim bayağı ulti şeyim var bu arada.
Ulti açsana. Burayı fulleriz diyeceğim. Burada bir şey kalmadı gerçi.
Ya,
You are coming home with me tonight.
Emirhan, ben de onu yapıyordum ya. Her hesapta farklı bir sınıf açıp onu öğreniyordum.
Care package being delivered.
Onu kullanıyordum daha doğrusu, öğrenmek değil de.
Incoming care package. I love loot.
Güzeldi.
Gel al şunu. Kırmayacağım. Gel al şunu, kırmayacağım.
Al 60'ta
Saldım bile.
kalsın orada şimdi bir tane daha
Oğlum %50 mi ne bir şey veriyor. Az bor değil yani, anladın mı? Alanı tarıyorum.
görev mi var sende?
Aha.
Scanning for the next ring. Check your minimap.
Ne kadar çok sniper var lan bu alanda.
Evet. Geçen halde böyleydi.
Evet, Sentinel'lar falan.
Flatline here.
Flatline, Hemlock.
Backpack here. Level 2.
Bak bakayım seviye 2 zaten.
Opening shop. Come see the merchandise.
Flatline, Hemlock, Flatline, Hemlock.
Remember who hooked you up? I've got your back.
Bir tane de Ultimate Accelerant aldım. Tamam, basarsın.
You are coming home with me tonight.
Evet İgil, hala dolandırıcı mıyım? Ne düşünüyorsun?
Allah pek bir ilgimi çekmediği için bir şey demeyeceğim ama haksızlık etmişler
Hı.
Watch out for the new kill leader, friend.
gibi.
Eyvallah.
Ses ne ya?
Sen bir şey atınca işte şey düşüyor. Shield cell düşme sesi o. Biri var, biri var, biri var, biri var.
Değil, o değil. Bir şey,
Net biri var.
o yüzden dedim çünkü değişik bir ses var.
Çatışıyorlar hem de aynen.
Sniper'ım var benim.
Şurada çatışıyorlar. Götüreyim mi seni güzelim?
Buraya çıkalım.
Hazır mısın? Seni fight'e götürüyorum.
Lifeline deployed.
Aşağı düşme, atla. Burada erken atla.
Burada mor dead box var.
I bet we'll find something good here.
Evet, burada çatıştılar.
Önümde. Kırdım.
Düşürdüm.
Reloading. Enemy down.
Bir kişi daha var.
Pompalısı var onun, yaklaşma.
Thermite grenade.
Öldü.
Helal.
We took out the whole squad.
Abi bir squad hayatta hala. Bunun arkadaşı duruyor.
Enemy kill.
Bu düştü çünkü.
Hı hı.
Burada daha senmişsin. Dikkatli ol. Kendi kaldırıyormuş.
Shield mi bastı? Okey.
Wow, looks like that was the last one in the squad.
You You'll have to show me that move sometime.
Medkit falan var burada. Biraz stabilizer'lar.
Heavy ammo here.
Bir şeyler bir şeyler.
Ah, çanta olsun.
Phoenix alayım.
Optics here. Mid-range.
Bomba alırım. Petra almam.
Phoenix kit here.
Şunu atayım.
Ses var.
Round 2. Beginning ring countdown.
Geldi geldi geldi. Duydun mu?
Delivering replicator.
Duydum. Ama nerede olduğunu çıkartamadım. Solda
Replicator incoming, friends.
Önümde.
bir yerde.
I bet we'll find something good here.
Önümde. Gerçeği bu.
Reloading.
Kırıldı.
Close.
Nerede lan gerçeği? Bu değildir.
Aşağı atladı? Da değil.
Aşağı atladı herhalde, aynen. Shield basıyor.
Here I go.
Uzaktayım.
Activating jump drive.
Burada bir yerde. Burada hatta. İçeri girmiş galiba.
Önüne çıkıyorum.
Buldun mu?
50 vurdum. Hı hı. Aşağıda herhalde yine. Aynen.
Hay senin ben. Başka biri daha sıkıyor arkamızdan. Düştü.
10 canı var.
Arkadaş tepemizde.
Helal.
Recharging my shields.
Çok çok low, çok low, çok low.
Looks like that champion was all.
Recharging shot.
Better'dayım. Geldi. Fuck.
Zırhı duruyor. Sen kendini kaldır.
Kaldıramam beni. Keser misin lan onu?
Canım
Onu kesmen lazım. Biliyorum da.
canım çok düşük.
We've got a minute until the ring. If you want it, grab it.
Ölme İgil, kaç. Kendimi kaldırıyorum İgil, kaç.
<laughs> Nice.
Dur o zaman sen beni kaldır.
Whole squad, freshening up with a Phoenix kit.
Harcamayayım bunu.
Ah,
It's your lucky day. I've got you.
Ben her zaman forvet ya da gitarist alırdım ya.
45 vallahi can ya.
Using my Phoenix.
Ne? R45 mi?
A- Aynen.
Allah güzel silah.
30 seconds remain. The ring is nearby.
Uuu, güzel şeyler var. Shield cell de lazım. Sana ultiyi attım.
The ring's close. 10 seconds.
Bana mermi lazım acil. İgil gitmemiz lazım. Koş. Ulti açacağım.
The ring's moving, friends.
Nereye açtım?
Şu ta gidebildiğim yere kadar.
Who's ready to fly on a zip line?
Gel.
I am. Incoming care package.
Burada mor bir şey var.
Solumuzda çatışıyorlar.
Şunda mor bir şey var.
Optics here. Sniper.
Kullanmıyorum. Alana gir.
Aa, dur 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 dur.
Activating jump drive. Hold on, I need to heal.
Bana acil enerji ammo lazım İgil. Çok acil yani.
Let's make ourselves something nice.
Kutu açayım mı? Gel bir yere gir.
Açabilir misin?
Burada bir şey yok ama.
Burada hiç bok yok aynen.
Bu tepeyi alabiliriz. Burada biraz.
4 squad kaldı.
Gel. Gel.
Yerimizi biliyorlar.
Enerji 60 var.
Buldum. Aldım.
Aldıysan kapatacağım. Benim alacak bir şeyim yok.
Aa, kapat.
Çatışıyorlar şurada.
Diğerleri de hemen yanımızda yalnız galiba. Sağdan duyuyor gibiyim.
Önümde. Önümde.
Düştü. Arkadaşı nerede?
Arkadaş.
Onu öldürüyorum.
Bilmiyorum. Arkamda. Hemlock var.
Hemlock değil yalnız o.
Shield basıyor.
P20 galiba.
1 minute until the ring.
Ben de shield'dayım.
Shields a recharge.
Arkadaş info veriyor arkadaşına büyük ihtimal. Rushladı. Öldürdüm.
Helal.
Wow, looks like that was the last one in the squad.
Oo, backpack'i varmış.
Only two enemy squads left.
We have 45 seconds, and the next ring right there.
3 kişi var.
Don't leave anything good behind.
Aldık.
Bir cam bassam.
I am repairing myself. Recharging shields.
Burada lova var. Şurada.
Don't let them see you.
Ya burada ya da buradan bir şey çaldı. Burada efektini gördüm.
Giving my shields a recharge.
Bekle bir saniye.
Ama galiba şuradan bir şey çaldı çünkü bir daha efekt gerçekleşmedi.
Ama galiba...
In progress. Let's go here.
Şurada bir yerdeler.
Hadi gidelim.
Attention. Delivering care package.
Bekleyelim ya. Bunlar bize.
İyi bir noktada mıyız ki?
Ooh, I feel good about this care package. Shall we?
Yani şu tarafa gidebiliriz.
Bence değiliz ama. Şurada.
Hostile spotted.
Okay.
Vurayım mı?
Gördüm.
Vurabilecek pozisyondaydım, sıktım.
Target spotted.
Tarandık. Görürsem
Tarandık mı? Ben niye taranmadım lan?
yani Bloodhound var. Ben böyle taşın üstünde duruyorum ama.
Enemy spotted.
Lifeline hala şurada.
Oo.
Charge Rifle olan o mu sen misin?
O kırıldı. Çok low.
Supply bin there.
Şurada bak.
Rushlıyoruz. Rush.
Line.
Can bas gel.
Charging shields.
Bekle. Bekle. Şey ya yeter.
Düştü bir.
Kırıldı bayağı low.
Biliyorum. Öldü.
Vallahi KS'yicisin ya.
Cover me. I'm using a Phoenix kit.
KSC miyim? Hayatını kurtardım lan şerefsiz.
Lan bırak.
Optics here.
Kırıp duruyorum adamlara. 10 canı kalıyor. Mermi değiştirirken sen alıyorsun.
İşte mi? Şahane oynadım.
Phoenix varsa alırım.
Var. Hiç istemediğin kadar var hem de.
Phoenix kit here.
Bir tanesini bıraktım ben ya fazla. Bomba daha değerli şu an. Son squad.
Ses var. Ses var.
Lobulsi.
Veya sen miydin o?
Var var var.
Ne?
Bekle, ark sıra alıyorum. Frag grenade set alayım.
1 minute until the ring closes, and everything here is gone for good.
You want it? Beg it. Yalvar. Şuradalar.
I see someone over there.
Low ultisi açtı.
Emre'cim kaça kadar gidersek ya hayırlısı.
Mavi bir şey.
Less than a minute.
Bakalım mı?
Gel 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 gel. Gel.
Nerede?
There's someone over there.
Buradan ulti alıyor lan.
Geldim geldim geldim.
Şurada bir yerdeler.
Yakın mı?
Şurada bir yerdeler.
Hemlock çekeceğim ona göre.
Find something good here. We've got 30 seconds to get to the next ring. If you go down, I'm not carrying you.
Açtılar. Yavaş yavaş git bakayım, ses verme.
Buradan atlarsan düşersin.
Okey, ses verme.
Okey, Volt'a geçtim.
Umarım sen çalmamışsındır. Mavi bir şey oldu ama efekt bir kere gerçekleşti.
Ben bir tane bomba aldım da. Ya zaten buradalar oğlum, her
I bet we'll find something
Bura boş.
türlü buradalar yani.
good here. Warning. Ring movement in progress.
Ama komando gibi ya.
Ben şu taraftan gidiyorum.
Lucky us, we are already inside the ring.
Benim önümdesin yalnız, biraz dikkat et.
Hı?
Tamam, çökelim mi buraya? Sen oraya çök, ben buraya çökeyim mi?
Let's see what we have over here.
Tamam. Ben bu videoyu bir yerde izlemiştim.
Open supply bin here. Damn it, someone else got here first.
Gel gel gel.
Alan
Let's see what we have over here.
Gelirlerse şuradan gelirler.
ben arkaya bakıyorum, sen öne bak.
Şurada ev var var ya, büyük ihtimalle o evdeler.
Let's go here.
Biliyorsun değil mi şu evi? Şurada öldüydük bir kere.
Bakayım.
Büyük ihtimalle oradalar yani, haberin olsun. Orada bir tane tek ev var.
Şuraya. Burada değiller.
Allah bize kapatıyor.
Round 5.
Bak. Aha.
We're already inside the next ring.
Shield basıyorum. Dalma.
Recharging my shields.
Almıyorum, sadece bakıyorum.
Dalma dalma.
Contact.
Öldün öldün. Git zırh bas.
Firing.
Recharging shields.
59 vurdum.
Şimdi ben de Hemlock var sadece uzakçıya.
Lovely idea.
Bak şurada köşeden gözüküyorlar. Oradan bize sıkıyor.
Recharging my shields.
Çıktığımız anda yiyeceğiz yani.
My shields are recharged.
Let's see what we have over here.
Bak şurada mermi izi var, görüyorsun değil mi?
Görüyorum.
Yani. Ulti açayım mı?
Aç lan.
Hadi bakayım.
Shop's open for VIPs only.
Görev kırabilecekleri bir yer aç ki aynen kırsınlar.
Aman onlarda o kadar beyin yok.
Evo shield here. Level 5. Ready to do some damage?
Alabileceğim bir şey de yok ki.
Bomba falan al.
Mama's got a brand new bag.
Geliyorlar. Çök çök. Geliyorlar. Ultiyi kırsınlar.
The enemies are shooting at me. Throwing arc star.
Renas yarı cansın.
Hı.
Zırh bas.
Basıyorum.
Recharging shield.
Umarım alandayızdır.
Alandayız canım.
I am taking fire, friends.
Progress.
Giving my shields a recharge.
Çıkma çıkma, direkt eritiyor.
Great, already inside the ring.
Hazır mısın?
Hı hı.
Çıkacağız.
Kafasını gördüm.
Taking fire, friends.
Alanda değiliz çünkü galiba.
Grenade, watch out.
Recharging my shields.
Bence alandayız be.
Bakalım. Değilsek de yarra yedik.
Alandayız alandayız.
Alandaymışız.
Ölme.
Phoenix basıyorum, ölmem.
Using my Phoenix.
Shooting at me.
Çok fena vuruyorlar be.
Yakınlaştılar mı lan? Evet evet.
Recharging my shield.
Renas.
Rushlayacaklar.
Ya hep ya hiç. Var mısın?
Ben her zaman varım dostum.
Grenade, watch out.
Gel.
Bayağı vurdum.
Ölmek üzere o, düşmek üzere.
Kırıldı. Bayağı low.
Bombalıyorum, bekle.
Arkadaşını da kırdım.
Yakıyorum önce, bekle bir.
Öldü. Shield basıyorum ben.
Ölüyor o.
Biri öldü.
Bas.
Biri yerde. Tek şu an.
Diğeri şurada.
Rush'la.
Rush. İçeride.
Zırh basıyorum. Ölme, ölme, ölme.
Ölmem. Benim zırhım kalmadı yalnız burada.
Arkadaşı
Helal.
Legendary şey var. Kendini kaldırıyor.
Çabuk çabuk çabuk. Aynen öldür onu.
<laughs>
<laughs> Helal be sana. Çok keyif aldım lan. Nasıl maçtı bu böyle?
Nice.
VP.
You are the Apex Champions.
Ah. Belki de bu maç şu anda YouTube'dadır, kim bilir.
Apex. <laughs> Bak abi, KS olayına bak.
Abi yani okey.
Abi, bu arada ciddi olarak hasarlardan anlıyorsun ya.
<laughs> KS demişim. Ama bak şunu söyleyeceğim. O şeyden ya KS attığımı iddia ettiğin ilk pozisyonda ben hepsini çok fena indirmiştim zaten. Sen bir kırdın.
Ya bak, nereden baksın 2 kill 3 kill böyle gitti. Kırdım diyorum. Çok low diyorum. Mermi değiştirirken sen pıt pıt yapıyorsun, öldü diyorum.
Tamam sen kırdın, tamam mı? Ben rushladım. Herif Deadbox'la şeyin arasına sıkışmıştı. Tepesine çıktım Deadbox'ın, oradan indirdim. Birinin ölümü bana ait şey. Diğerine KS atmış olabilirim, evet.
Allah bilmiyorum.
Lifeline'a. Ay ses alamadım. Sen aldın mı?
Yey. Almadım.
Neyse maçın kaydı var lan. Ne sesi ne şeyi. <laughs> Yani.